Kaldır şüpheyi gönlünden. Dua et ve Rabbine sığın. Olmaz deme sakın. Gönlünde ne varsa anlat ona. Dök içini. Ağlamak geliyorsa içinden ağla. Susmak geliyorsa sus. Her şeyi duyar o. Dilinden dökülenleri de, kalbinin haykırdıklarını da. Endişe etme, korkuya kapılma. Teslim et kendini ona. Aç yüreğinin kapılarını ardına kadar. Bırak o göstersin sana yolunu. Mihman eyle o yüceler yücesini kalbine. O girdi mi içeriye ne riya kalır orada ne yalan. Sen yeter ki güven ona. Değdir alnını secdeye. Temizle kalbini. Sel eyle gözyaşlarını. Fısılda içindekileri. Kapat kendini bir odaya, kilitle kapıları. Alma kimseyi aranıza. Sadece o duysun seni. Bir o bilsin yeter. Anlat biriktirdiklerini, söyle içindekileri.